Merhaba beşinci sınıflar. Bu dersimizde yüzdelerde modelleme işlemlerini, yüzde ondalık gösterim ve kesirlerde karşılaştırma işlemlerini öğreneceğiz. Hazırsanız ilk konumuzla başlayalım. İlk olarak yüzdelerde modelleme işlemiyle başlıyoruz. Yüzdelerde modelleme işlemi yaparken iki tane yöntem göstermişiz sizlere. Modelleme işleminde diyoruz ki modelden kastımız şudur: şekiller verecekler bizlere, bunları parçalara ayıracaklar ve bu parçaları boyama işlemi yapacaklar. Ardından boyanan parçanın yüzde kaç olduğunu bize soracaklar. İşte burada yapacağımız birinci yöntem neymiş? Diyor ki bize eğer ki bu şekli kaç parçaya böldüyse o parça sayısını gidin paydaya yazın arkadaşım. Payda biliyorsunuz ki aşağıdaki sayıydı. Bakıyorum kaç parçaya bölünmüş? üç parçaya bölünmüş. Demek ki bu sistemde paydaya üç yazılacak. Ardından ne kadar boyandıysa bunu pay kısmına yazıyoruz. Peki bakıyorum kaç parçası boyandı şu anda? Bir parçası boyandı. Demek ki bir bölü üç kesri bize örnek olarak gösterilmiş. Tabii bunu daha sonrasında genişletme, sadeleştirme işlemleriyle yüzdelik hale getireceğiz. Ancak şu anda ben örnek olsun diye bir kesir verdiğim için tabii ki bu kesir yüzdelik hale çevrilmiyor. Devirli ondalık gösterimlere girer bu kesir. İlerleyen yıllarda öğreneceğiz. Daha makul örneklerle sizlerin karşısına gelecekler. Peki bunun dışında ne yapabiliriz? Bunun dışında arkadaşım bir tane daha şuraya bir şekil çizeyim. İkinci bir yöntemimi uygulayayım. Mesela bir sistemi dört parçaya ayıralım. Böylece işimiz daha kolay olur. Şöyle bir parçasını boyadığımızı düşünelim. Bu parçanın yüzde kaçı temsil ettiğini bulmak için kolay bir yöntemimiz var. Bizim için tüm parçaların toplam sayısı yüzde yüze eşittir. Yani burada bir, iki, üç, dört parça vardır ve bu dört parça yüzde yüzdür. Bir parçanın değerini buluruz. Eğer ki dört tane şey yüzde yüzse her bir parça nedir arkadaşım? Her bir parça yüzde yirmi beşe eşittir. E bizden zaten bir parçanın boyanmış halini istiyordu. Yani yüzde yirmi beş der geçersiniz. Ola ki birkaç tane birden boyanmış olsaydı üst üste ekleyebilirdiniz. Mesela bir parça değil de iki parça boyanmış olsaydı bu sistem yirmi beş yirmi beşten toplam yüzde elliye eşit olmuş olacaktı. Şimdi örneklerle daha da ayrıntılandıralım konumuzu. Örneğimize bakalım. Bize ne yapmış? Tutmuş. Sistemi dört parçaya ayırmış. üç tanesini boyamış. İlk olarak birinci yöntemimizi yapalım. Birinci yöntemimiz arkadaşım bu arkadaşları kesre çevirme. Kesre çevirirken ne demiştik? Kaç parçaya ayrıldıysa ki dört parça, git bu arkadaşı paydaya yaz demiştik. Kaç tanesi boyandıysa üç parça, git bu arkadaşı da pay kısmına yaz demiştim. üç bölü dört kesrinden bahsetmiş. Peki üç bölü dördü ben yüzdelik nasıl yazıyordum? Hemen genişletme işlemi yapıyorum. dördü gördüm mü kankası yirmi beş ortaya çıktı. yirmi beşte genişlerse aşağısı yüz oldu. yirmi beşte üçü genişletirsem yetmiş beş oldu. E, yetmiş beş bölü yüz nedir arkadaşım? yüzde yetmiş beşe eşittir zaten der bitiririz.
Peki ikinci yöntemimize gelelim. İkinci yöntemimize gelecek olursak. İkinci yöntemde diyoruz ki dört parçamız var ya da dört kutumuz var, fark etmez, iki türlü de olur. Peki bu dört parça neye eşit arkadaşım? Yüzde yüze eşit. Peki dört parça yüzde yüz ise bir tane parçadan bahsedecek olursak bir tane parça arkadaşım yüze dörde bölme işlemi yapıyoruz. Yüzde yirmi beşe eşittir. Peki bir parça yüzde yirmi beş ise hemen içine yazıyorum. Şurası yüzde yirmi beşmiş. E burası da yirmi beş. E burası da yirmi beş. İstersen yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş toplarsın yetmiş beş dersin. İstersen yirmi beş kere üçten arkadaşım gene yüzde yetmiş beşe ulaşırsın. Dikkat edersen çözüm yöntemlerimiz farklı olmasına rağmen sonuçlarımız her defasında ne çıkıyor? Aynı sonuca ulaşmış oluyoruz. Geldik yandaki örneğe, gene aynı şekilde yapalım. Birinci yöntemimiz bu arkadaşı kesre çevirme olsun. Birinci yöntemle başlayalım. Kesrimize bakalım. Şimdi burada önemli detaylardan bir tanesi de şu arkadaşım. Eğer ki bize çok kalabalık kutular verdiyse kısa yöntemle bizler bu arkadaşın kaç kutudan oluştuğunu bulabiliyoruz ki kısa yöntemler bizim için önemlidir. Çünkü sınav esnasında bunları sayarken hata yapabiliyoruz, heyecandan karıştırabiliyoruz. O yüzden kısa yöntemimiz şudur. Yatayda kaç kutu var? dört. Peki dikeyde kaç kutu var? beş. O zaman arkadaşım dört kere beşten toplamda oluşan kutu sayısına ulaşırsın sen. dört kere beşten demek ki sistemde toplam yirmi tane kutu varmış. Peki bunların aynısını içeridekiler için de yapabilir miyiz? Yani boyalı kısım içinde. Boyalı kısım içinde yapabiliriz. Bakalım. Şurada yatayda dört tane var. Dikeyde de dört tane var. dört kere dörtten toplamda on altı tanesi de boyanmış. Bunun yerine şöyle diyebilirsin. Hocam sistem zaten yirmi parçadan oluşuyordu. Şurada bir, iki, üç, dört parçasını boyamadım ben. O zaman yirmiden dört çıktı, on altı oldu deyip işlemini bitirebilirsin. Peki sen şimdi kesrini buldun. Kesrini bulduktan sonra genişletme işlemi yapmalısın. on altı bölü yirmiyi gördüğünde aklına zaten yirmiden dolayı ne geliyor? beş geliyor. Kankası beş ortaya çıktı. Genişletelim, hemen şöyle aşağıya yazalım. yirmi kere beşten yüze dönüştü. on altı kere beş arkadaşım seksendir. Ezberleyebilirsin ya da on ile beşi çarp elli, altı ile beşi çarp otuz, elli otuz daha seksen. O zaman cevabımız ne olur? Yüzde seksen olur arkadaşım. Bunun dışında ikinci yöntemimize gelelim. İkinci yöntemimizde neydi? Sistemin tamamı yüzde yüzdü. Peki sistem toplamda dört kere beşten yirmi parça değil miydi? Evet, yirmi tane parça eşittir yüzde yüz diyoruz. yirmi tane parça yüzde yüz ise bize kaç tane boyalı parça vermiş? on altı parça. Bir parçasını bulalım. on altı parçasını hesaplarız. Bir parçası o zaman yüzü yirmiye böldüm. yüzde beşe eşit. İstersen beş, on, on beş, yirmi diye sayarsın ki bence bu bir zulümdür, gerek yok. beş ile on altıyı çarparsan on altı parçanın değerini bulmuş olursun. on altı parça beş çarpı on altıdan yine yüzde seksene eşittir der. İşlemi burada bitiririz. Şimdi ola ki bize Yüzdelikleri verdiler, kutu verdiler ancak kutuların içini boyamamızı istiyorlar. Yani bizi sınırlıyorlarsa ne yapacağız? Burada ilk yapacağımız işlem arkadaşım az önce ikinci yol diye öğrettiğimiz sistemi kullanacağız. Diyeceğiz ki bütün kutular toplamda neye eşit? yüzde yüze eşit. Bakıyorum toplamda burada yatayda beş, dikeyde iki tane olacağı için beş kere ikiden toplamda on tane kutu var. Peki o zaman diyorum ki on tane kutu arkadaşım neye eşit ya da on tane parça, ikisi de aynı şey. Neye eşitmiş? yüzde yüze eşitmiş. Peki on tanesi yüzde yüz ise bir tanesinin değerini bulurum. Bir tanesi yüzü ona bölersem yüzde ona eşittir arkadaşım. Bu her bir parça on, on, on şeklinde gidiyorsa benim yüzde altmışa ulaşmam için on, on, on derken kaç parça boyamam lazım? Tabii ki de arkadaşım yüzde altmış olabilmesi için bak dikkat et, burada altı kat var. E bunun da altı kat boyanması lazım. Yani bir kere altıdan altı tane parçayı boyamak zorundaymışım. Şöyle hemen karalayalım. altı tane parçayı boyamış olduk. Bunu böyle çarpma yerine tekrar söylüyorum. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış şeklinde toparlayarak da boyama işlemi yapabiliriz. Bu bizim birinci yöntemimiz. İkinci yöntemimize gelecek olursak. İkinci yöntemde arkadaşım şöyle yapacağız. yüzde altmış ifadesini kesre dönüştüreceğiz. yüzde altmış dediğin şey altmış bölü yüzdür. Ardından denk kesir oluşturuyoruz. Denk kesir işlemi yapabilmek için sistemde, yeni oluşturulan sistemde bize toplam kaç kutu verdiyse bu nereye yazılacak? Paydaya yazılacak. Bakıyorum burada kaç kutu vardı? iki kere beşten toplamda on tane kutu vardı. Şimdi altmış bölü yüzü bize paydası on olan bir kesirle tarif etmeye çalışmış. Dikkat edersen yüzünü altmış sadeleştirme işlemi yapmış. Kaçla? on ile sadeleştirme işlemi yapmış. yüzü ona bölüyorsam arkadaşım biliyorsun sadeleştirmelerde yukarısı da ona bölünürdü. altmışı da ona böleceğim. Demek ki benim kaç kutu boyamam lazımmış? altı kutu boyamam lazımmış. Bu bize her zaman boyanacak kutu sayısını verecek. Boyanacak kutu sayısı diye de yazalım şöyle. Bu da bir yöntem. Yani her iki türlü de neye ulaşıyorsun sen? altı tane kutu boyaman gerektiğine ulaşıyorsun. İstediğin yöntemi kullanabilirsin. Hangisi senin pratiğine geliyorsa. Ancak birinci yöntem bazen daha kolay olabiliyor. Hani yüzde yüz diye hesaplayıp saymak. Tamamen senin tercihine bırakıyorum yine de. Gelelim ikinci sorumuza. Gene aynı yöntemle yapalım. Birinci yöntemimizde ne yapıyorduk? Diyorduk ki toplamda yüzde yüz dediğimiz ifade bir, iki, üç, dört, beş tane kutuya eşitti. yüzde yüz beş tane kutu, beş tane parçaysa bir tanesini buluyorduk değil mi? Bir tane kutunun değeri beşe böldüm yüzde yirmiye eşitmiş. E bir tanesi yirmi ise bana ne lazım? kırk lazım. E bir tane daha yirmi lazım demek ki. Ne demek? İki tane sistemi, iki tane kutuyu boyayacağız demek. Peki bu durumda şunu işlemle de gösterecek olursam iki tane kutu için yüzde kırk işlemi der. Böylece işlemi de ispat etmiş olurum. İkinci yöntemimize geçtik.
İkinci yöntemde ne yapıyorduk? İkinci yöntemde yüzde kırkı kırk bölü yüz şeklinde kesirle yazıyorduk. Eşittir diyorduk, denklik kuracaktık. Bakıyorum bunu kaç parçaya ayırmış? beş parçaya ayırmış. Boyanacak sayı belli mi? Değil. İşte bunu bulmaya çalışıyoruz. yüz neye dönüşmüş? beşe dönüşmüş. Arkadaşım burada ne yapmış? yirmi ile sadeleştirme işlemi yapmış. Aynı şekilde burada da yirmi ile sadeleştirme işlemi yapmalı. kırkı yirmiye bölecek olursam tabii ki de ne çıkar? Tabii ki de kırkı yirmiye bölecek olursam iki çıkar arkadaşım. Buradan da iki kutu işlemine ulaşmış olursun. Yine iki tanesini boyaman gerektiğini görüyorsun. Peki şimdi gelelim esas konumuza, yüzde ondalık gösterim ve kesirlerde karşılaştırma işlemine. Şimdi bu konuya hakim olabilmek için daha önceki konuları çok iyi hatırlamanız lazım. Matematik bir inşaat gibidir. Yani bir binayı yükseltmek gibidir. Birinci, ikinci katı sağlam tutmazsanız, ya unutmaya başlarsanız üstüne çıkacağınız katlar maalesef çökmeye mahkumdur. O yüzden eski konuları sık sık tekrarlamayı unutmayın deyip başlayalım. Şimdi bu tarz işlemlerde üç farklı gösterim varken bizler ne yapacağız? Bizim tek yapabileceğimiz bir şey var. Hepsini aynı türden yazmaya çalışacağız. Hepsini aynı türden yazmaktan kastımız nedir? Ya hepsini yüzdelik ifadeye çevireceğiz, ya hepsini virgüllü sayılara çevireceğiz, ya da hepsini kesirli ifadelere çevireceğiz. Tabii ki burada bazen daha kullanışlı yöntemlerimiz var. Mesela yüzdeye çevirmek her zaman soruları daha hızlı çözmemizi sağlar. Sizin en son tercihiniz şu virgüllü ifadeler olsun. Virgüllü ifadeler en en son danışacağımız yöntemler. Bizim ilk ulaşmaya çalıştığımız ifadeler yüzdelikler. Sonrasında ise kesirli ifadelere ulaşmak bizim için zaman açısından daha karlı. Örneklerle pekiştirelim. Şimdi mesela bize bir örnek vermiş. Demiş ki yüzde kırk beş, üç bölü beş ve sıfır tam yüzde elli beşi ben sizlere verdim. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi bu ilk örneğimizde hepsini kesre dönüştürerek yaptık. Bir de ben yüzdeye dönüştürerek yapacağım birazdan sizlere. Kesre dönüştürecek olursam yüzde kırk beş ifadesini kırk beş bölü yüze çevirdiniz. Bunda bir sıkıntı yok. üç bölü beşi şimdi üç bölü beş ile ben kırk beş bölü yüzü asla kıyaslayamam. Biliyorsun ki kesirlerin kıyaslanabilmesi için ne olması lazım? Paydalarının, yani aşağıda yazan sayılarının aynı olması şarttı. O zaman ne yapacağım? üç bölü beşi el mahkum yirmi ile genişletiyorum. yirmi kere üçten altmış, yirmi kere beşten yüz oldu. altmış bölü yüze çevirdik. Geldik şuraya. Biz ondalık gösterimleri kesre nasıl çeviriyorduk? Minik bir hatırlatma. Demiştik ki kesir çizgisini çiz. Virgülü sil. sıfır elli beş. sıfır elli beş diye bir şey olmaz. elli beşi yukarıya yaz gitsin. Ardından virgülden sonraki basamak sayısı kadar paydadaki birin yanına sıfır koy. Yani elli beşten kaynaklı iki tane sıfır koydum. elli beş bölü yüze dönüştürdüm. Sen artık kırk beş bölü yüz, altmış bölü yüz, elli beş bölü yüz ifadelerini kıyaslayabilirsin. E ne olacak? kırk beş bölü yüz küçüktür elli beş bölü yüzden, o da küçüktür altmış bölü yüzden deyip işlemini bitirirsin. Ancak asla bunu şıklarda görmezsin. Neden? Çünkü biz başlangıçta ne verdik? yüzde kırk beş verdik, üç bölü beş verdik, sıfır tam yüzde elli beş verdik. Orijinal hayatlarına dönmek zorundalar. kırk beş bölü yüz dediğin kimdi? yüzde kırk beşti, hatırla şuradan. Peki elli beş bölü yüz dediğin kimdi? sıfır tam yüzde elli beşti. Orijinal hayatına geri dönüyor. altmış bölü yüzü sen bulmuştun. O kimdi? üç bölü beşti. Unutma, orijinal hayatlarına geri döndüler.
Peki bunun dışında kesirle yapmak dışında bir de yüzdelikli yapabiliriz demiştik. Yüzdelikli nasıl yapıyorduk? Şimdi zaten yüzde kırk beş örneği bizimle beraber geliyor. yüzde kırk beşe dokunmayız. üç bölü beşte ne yapacağım? beşin yüz olabilmesi için yirmi ile genişlemesi lazım. yirmi ile genişletirken sizleri hatırlarsanız daha önceki haftalarda şunu söylemiştim. Bizim için önemli olan kısım zaten pay kısmı. Aşağısı yüz olacağı için yüzde sembolünü oluşturacaktır. yirmi kere üçten altmış gelir. yüzde altmışa ulaşırım zaten. Şu ifadede ise yüzde sembolünü yazın demiştik. Virgülü iki basamak sağ tarafa doğru kaydırın. Yani virgülü hayatınızdan çıkartın. Başında sıfır varsa yok edin demiştik. Yani burası yüzde elli beşe eşit. Ya da ezbere gidecek olursanız virgülden sonra iki basamak varsa bu iki basamağı al. Başına yüzde sembolü koy. Yüzde neyse artık o iki basamaklı sayı diye bahsetmiştik. Şimdi bunların arasında bir kıyaslama yaparsam tabii ki de arkadaşım yüzde kırk beş ne olacak? En küçük olacak. Sonra yüzde elli beş olacak. Sonrasında ise yüzde altmış ifadesi gelecek. Şimdi gençler burada gene yüzde kırk beşi zaten bize verilmişti. Olduğu gibi kalacak ama yüzde elli beş dediğim ifade kimdi? sıfır tam yüzde elli beşti. yüzde elli beşe çevirmiş oldum. yüzde altmış ifadesini biz bulduk. O kimdi? üç bölü beşti, unutma. Onu da orijinal hayatına çevirdik. Gene aynı şekle dönüşmüş oldu zaten. İki türlü de aynı işlemi yapıyoruz. Bence bu yöntem bu biraz daha pratik geliyor. Kesre çevirmeden önce yüzdeliğe çevirmek her zaman sizin için zaman açısından daha karlı. Şimdi örneklerle bunu bir pekiştirelim. Şimdi bize vermiş, demiş ki sıfır tam onda sekizde yüzde kırk beşi karşılaştır. Geçen haftadan hatırla, bir basamak varsa yanında bir tane basamak eksiktir demiştik. Bir sıfırı biz kendimiz koyuyorduk. O zaman demiştik ki sıfır tam yüzde seksen ifadesiyle yüzde kırk beşi kıyaslarken sıfır tam yüzde seksen diyorum. Bak dikkat et, yüzde seksene çevirdim, iki basamak haline getirdim. Peki yüzde seksen ile yüzde kırk beşi kıyaslarsam tabii ki de yüzde seksen yüzde kırk beşten daha büyüktür der geçerim. yedi bölü elli ifadesinde iki ile genişletmeye gidiyorum tabii ki. Burası ne olacak? Yukarısı on dört, aşağısı yüze dönüştü. Yani burası aslında yüzde on dörtmüş. E yüzde on dört yüzde on üçe göre nedir arkadaşım? Tabii ki de büyüktür der geçeriz. Geldik buraya. Şimdi yüzde dokuz, bu arkadaşı da yüzdelik ifade diye yazalım. Çünkü virgülden sonra kaç basamak var? iki basamak var. Yüzde sembolünü yaz. sıfır dokuz yazmanın bir alemi yok. O kimdir? dokuzdur. E yüzde dokuz yüzde dokuz birbirinin aynısı. Burada bir tane daha tüyo verelim. Bunun yerine şöyle de yapabilirdiniz. Şu arkadaşı kesir hale getirin. dokuz bölü yüzdür bu arkadaş hatırlarsanız. Peki dokuzu yazdınız. Şuradaki bir, iki tane sıfırdan kaynaklı bir, iki dediniz. Virgülü attınız. Sıfırları koydunuz. sıfır tam yüzde dokuza dönüştürüp de gene aynı şekilde eşit olduğunu görebilirsiniz. Şimdi geldik yan tarafa. Şimdi yüzlerde hiçbir şekilde sıfır koyamıyoruz. Bakın bunu hatırlatalım. Burada hep öğrenciler hata yapıyorlar. Şöyle yıldız koyayım. Hep böyle yedinin yanına bir sıfır koyalım falan derdindeler. Biz yüzdelerde asla sıfır koyamıyoruz. Biz kime sıfır ekleyebiliyoruz? Sadece ondalık gösterimlere sıfır ekleyebiliyoruz. Bakıyorum burada bir basamak eksik. Hemen gidiyorum şu arkadaşına bir tane sıfır koydum. sıfır tam onda altı iken sıfır tam yüzde altmışa çevirdim. Daha söylerken ortaya çıktı zaten. Yüzde sembolünü çak dedik. Şu iki basamaklı sayıyı al. Yüzde sembolünün yanına yaz demiştik. Yüzde altmışa dönüştü. Yüzde yedi yüzde altmıştan tabii ki de daha küçüktür arkadaşım.
yüz yirmi bölü iki yüz örneğinde iki yüzün tabii ki yüze dönüşmesi lazım. E ne yapacağım? iki ile sadeleştirme işlemine gideceğim. Şöyle yanlarını ikiye böldüğümü gösteriyorum. iki yüzün yarısı yüz oldu. yüz yirminin yarısı altmış oldu. E bu da yüzde altmış değil midir? Tabii ki de yüzde altmıştır. E yüzde altmış yüzde kırk üçten tabii ki de büyüktür arkadaşım. En son olarak yüzde elli ile yüzde yetmiş vermiş. E zaten bize aynı ifadeler verildiyse direkt kıyasla gitsin. yedi yetmişe göre nedir? Tabii ki de küçüktür der bitiririz. Şimdi örnek sorularımıza bakalım. Bize demiş ki yukarıda size ifadeler verdik. Bu ifadelerin toplamı yüzde doksandan küçüktür hangisinde diye sormuş. Şimdi bakıyorum arkadaşım yüzde doksan diyor ya. Şimdi ben o zaman bunların hepsini yüzdelik bir dilime getireyim değil mi? Şurada bakıyorum bir basamak var. Hemen bir basamağı da ben ekledim. X dediğim ifade aslında yüzde kırkmış. Bu zaten yüzde ellilik dilimde sıkıntı yok. Şu arkadaşı da ne yapalım? beş ile genişletelim ki paydası yüz olsun. E yüz olacak. Yukarısı beş kere dokuzdan kırk beş olacak. Demek ki bu arkadaş yüzde kırk beşmiş arkadaşım. Şimdi şıklara geliyorum. X ile Y'nin toplamı. X dediğim ifade kim? yüzde kırktı. Şuraya kırk yazdım. Y dediğim ifade kim? elli idi. E peki elli ile kırkın toplamı ne oldu? doksan oldu. Yani burası yüzde doksana eşit olmuş oldu. Şöyle sembolle de yazalım. Geldik B ifadesine. Y ile Z'yi topla demiş. Y dediğim ifade yüzde elli idi. Şöyle elli diyelim. Artı Z dediğim ifade kimdi? kırk beşti. E toparlayacak olursam bu arkadaş yüzde doksan beşe eşitmiş. Geldim C'ye. X ile Z'yi topla demiş. E kırktı. Öteki arkadaşım da kırk beşti. E toparlayacak olursam burası da yüzde seksen beşe eşitmiş. Dikkat edersen doğal sayılarda toplama işlemi gibi yapıyorum. En son sembol kullanıyorum. Yani yüzdelerle uğraşmak istemedim daha en başında. X, Y, Z'nin toplamına bakıyorum. X, Y, Z'nin toplamı için X dediğim ifade yüzde kırk. E, Y dediğim ifade elli. Diğer Z dediğim ifade ise kırk beş. Şimdi toparlayacak olursam kırk, elli daha arkadaşım doksan, doksana kırk beş eklersem yüz otuz beş olur. yüzde yüz otuz beştir. Şimdi gençler hangisi yüzde doksandan küçüktür demiş. E bakıyorum doksanın kendisi elendi. E bakıyorum doksan beş doksandan büyük. Bakıyorum yüz otuz beş doksandan büyük. E seksen beş arkadaşım tabii ki Ceyhan. Güzel sorulardan bir tanesi daha. Bize bir yüzdelik vermiş, bir kesir vermiş. Yalnız dikkat edersen kesrimiz gıcık bir sayıdan oluşuyor. sekiz. Paydalı sekiz görüyorsan hatırlarsan ondalık gösterimlerde söylemiştik biz bunu. sekiz de yüz yirmi beş kankaydı. sekiz de yüz yirmi beş kanka ise bunun payda kısmı demek ki bin olacak. İyi de bu yüzdelik verilmişti. Bu bine ulaşmıştı. Demek ki biz bunu neyle çözeceğiz? Kesirle çözeceğiz. Hemen şunu bir yüz yirmi beşte ben bir genişleteyim. yüz yirmi beşte genişletecek olursam şu aşağısı bin oldu. Yukarısı yüz yirmi beş oldu. Şu arkadaşı arkadaşım yüzde on ifadesinde tutuyorum. Diyorum ki on bölü yüzdü bu. Ancak yetersiz bakiye. Neden? Çünkü biri bin, biri yüz. E ne yapmalıyım? Genişletmek zorundayım. Hemen şöyle kalemin rengini değiştireyim, genişleteyim. E tabii ki de onla genişletirsem ne olur? Bu arkadaş bin olur. Peki aşağısı bin oldu. on kere ondan da yukarısı ne olacak? yüz olacak. O zaman ben şunu arıyorum. Ya düzenleyecek olursam ifademi. yüz bölü bin ile şöyle A sayısı vereceğim.
yüz yirmi beş bölü bin arasındaymış benim A sayım. Peki iyi hoş güzel de peki bana verilen şıklar neyle kimlerin arasında, kim bunlar? Bunların çünkü bir kısmı yüzdelik verilmiş, bir kısmı ondalık verilmiş, bir kısmı kesir verilmiş. Ancak bin paydasında olan hiçbir şey verilmemiş. O zaman öncelikle bunları düzenliyorum. Bunları düzenlemek için şu arkadaşı önce bir kesre çevirelim. A şıkkı. Bu arkadaş yukarısı dokuzdur. sıfır sıfır dokuz yazılmaz. Hatırla, virgülden sonra iki basamak olduğu için birin yanına iki tane sıfır gelir. dokuz bölü yüzdür arkadaşım bu. Tabii ki de genişleme işlemine uğrar. Kimle genişleyecek? onla genişleyecek. Böylelikle doksan bölü bin işlemine ulaşmış olurum. A şıkkında aslında bana doksan bölü bin vermiş. C şıkkına bakalım. C şıkkında da bu arkadaşın bin olabilmesi için hemen şöyle kalem rengini bir değiştireyim. Ne yapacağım? El mahkum bu sefer tam tersi yüz ile çarpma işlemi yapacağım. E, yüz ile çarpma işlemi yaparsam aşağısı bin oldu. Yukarısı da arkadaşım üç kere yüzden üç yüz olmuş oldu. Geldik yüzde on iki ifadesine. yüzde on iki ifadesi on iki bölü yüzdür. E bu arkadaşı on kat büyütmeli. yüz yirmi bölü aslında burası nedir? bindir arkadaşım. Bize bunu söylemeye çalışıyordur. Peki yüzde sekiz ifadesi var burada. Yani sekiz bölü yüzü yazdım. Tabii ki bu arkadaşı da ne yapıyorum? on kat genişletiyorum. seksen bölü arkadaşım bin olacakmış benim Denizli şıkkımda. Şimdi ben ne istiyordum? yüzde yüz yirmi beş arası olsun yukarıdaki sayı. yüzde yüz yirmi beş arasında olan sayı hangisi? Tabii ki Bursa yüzde on iki seçeneği. Gelmiş bize yüzde elli ifadesi verilmiş. A sayısı yüzde elliden küçük, B sayısı yüzde elliden büyük olsun. Dikkat edersen şıklarda hepsini ondalık vermiş. Sana tavsiyem git bu ondalık gösterimlerin hepsini yüzdeliğe çevir. Tabii yüzdeliğe çevirirken neyi unutmuyorduk? İki basamaklı olacaktı. Eksik basamaklara git hemen başlangıçta daha sıfır koy. beşin yanına da sıfır koydum. Şu B şıkkındaki beşin yanına da sıfır koy. altının yanına da sıfır koyduk. Aynı zamanda C şıkkında altının yanına da sıfır koyduk. Şimdi bu arkadaşlar aslında neden bahsediyor? Birinci şıkta bize diyor ki A sayısı yüzde kırk, B sayısı yüzde elli diyor. Olabilir bakalım. B şıkkı diyor ki yüzde elli benim A sayım, yüzde altmış benim B sayım diyor. Tamam, devam edelim. C şıkkında A sayım benim yüzde kırk beş, B sayım benim yüzde altmış diyor. Denizli'de yüzde kırk beş benim A sayım, yüzde kırk dokuz ise B sayım diyor. Bakalım A'sını B'sini kontrol edelim. Unutma, bunları bize sırayla veriyorlar. İlk söylediği ifade A sayısı, ikinci söylediği ifade B sayısı. Şimdi elliden küçük olacak bir taraf, diğer taraf elliden büyük olacak. Bir bakalım bakalım. Daha ilk seçeneklerde elliden küçük olmayan varsa hemen onları eleyelim. Mesela şurada yüzde elli var. Eledim gitti. Diğer kısımlara bakacakmışım demek ki. Çünkü diğer kısımlardan kaybedecek gibi gözüküyor. B seçeneği ise yüzde elliden büyük olacak. Bakıyorum B yüzde elli verilmiş. A seçeneği elendi. E, bakıyorum yüzde kırk dokuz verildi. D seçeneği elendi. Tabii ki de yüzde kırk beş ile yüzde altmış arasında olabilir yüzde elli ifadesi der geçeriz. Evet gençler, dersimizin sonuna geldik. Sizler okul ve test kitaplarınızdan bol bol örnek çözmeyi, süre tutmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.